Oyuncular ne olursa olsun bu adamı, hocayı seviyor.
Ben abi Türk oyuncuların sevdiği kanaatinde değilim.
Onlar da seviyor.
Ha, şimdi Adnan
Neden?
Bak ben
Muvaffak olduğu zaman sever.
Adnan benim yoluma gelmesi beni tabii ki bu anlamda mutlu etti.
ben ben Salih'in, özellikle Semih'in, Mustafa Hekimoğlu'nu bilerek o Ajax maçında koymak büyük bir ayıp, intihardı çocuğa.
Ama ben öyle ama düşün bak ben, ben böyle düşün.
O çocuğu kaybetmek için koydu biliyor musun? Bence.
Neye düşünmüyorum? Bir hoca düşün.
Kazanmak için mi koydu?
Bir hoca düşün. Gelmiş on maç olmuş, anladın mı? on maçta bu hesapları yapamaz.
Hoca, hocanın bence on üç on dört tane Beşiktaş'ta adamı var.
Yapmasına da imkan yok.
Onun dışındakilerin yüzüne bakmıyor Gökmen abi diyor.
Şimdi hoca şimdi hoca geldiği zaman hoca geldiği zaman bir
Bir Emirhan Topçu'yu oynatması biraz şaşırttı beni.
O da adam yok abi.
takıma
Ha, onu kullanıyor.
<laughs> E sakattı Paris'te.
Kimi kimi?
Paris'te yok ya.
Evet.
Ya.
Emirhan Topçu'yu kullandı.
Emin Atı, onlar me- mecburiyetten.
Ha. Dediği gibi şey yine almadı oyuna mesela. Salih hiç yüzüne bile bakmıyor.
Almadı sen, doğru.
Ya o adam Mustafa'nın hiç abi yok onlar.
Mustafa'nın yüzüne bakmadı bugün. Ha.
Sen sokuyorsun öbürlerini. Al Mustafa ne
Ya
Ama sol bek
işi?
Konya'nın gol atmaya niyeti yoktu zaten.
Masuka,
Eğer Konya gol atmaya niyeti yok ki Konya'nın.
bir şey sorayım sana. Bugün ben bir şey, o nedir işi sol bekin?
Immobile mi? Kim?
Yok yok sol bekin işi, şey ne, ismi ne?
Masuaku'yu diyorsun.
Maso. Ne top oynadı be.
Masuaku.
Her zaman iyi oynuyor abi o.
Bak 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 bak.
Abi iyi futbolcu bak. Selim abi.
Ne toplar attı.
Fenerbahçe'nin şimdi
Ne toplar attı.
Silva da iyi oyuncu abi. Yani adama çok top yakışıyor.
şimdi bak Fenerbahçe'den bas Fenerbahçe'nin eksiği ne dedik?
Çok yakışıyor.
Mourinho. Değişiklikleri yapamadı. Şu maçı kurtaramıyor teknik adam.
Tabii tabii doğru.
Abi teknik adam Mourinho gibi adam bile kusura bakma amatör küme takımı gibi maçı yönetti. Beşiktaş'ta da diyorum ki Beşiktaş maçı kazandığı için hani kazanıyorsun ya biz kazanırken bunları da anlatalım. Yani bu Beşiktaş takımın hedefi buralar daha büyük hedefi var.
Ama var hedefi.
He var.
Onu koydu hedef herif.
Mesela Avrupa'da şimdi Lyon'u ne yapacağız?
Herif koydu.
Abi Lyon. Ondan sonra diyelim ki Galatasaray'dan üçlük oldun. Yani şimdi sen bu defansınla iyi bir Osimhen'i, Icardi'yi tutabilir misin?
Lyon daha zor zor maç.
Zor yani.
Ne çalışıyor?
Galatasaray'dan daha zor bir maç Lyon maçı. Hem orada oynayacaksın, tamam mı?
Bak
Hem senden de iyi bir kadroya
İyi bir kadro.
ben sana Beşiktaş Beşiktaş var ya Galatasaray'ı beş sıfır yendi Süper Kupa'da.
sahip, iyi bir takım.
Nasıl yendi biliyor musun? Ben Osimhen'i, ben Icardi'yi nasıl tutacağım diye düşünmeyecek. Onlar beni nasıl tutacak diye düşünecek.
Aynen.
Orada oynayacak. Önde oynayacak. Beşiktaş takımı önde oynarsa Galatasaray takımını şaşırtırsın. Bu sefer onlar panikler. Bak panik tecrübeli iyi bir takım Galatasaray söyledik bunu da. Doğru mu? Allah var. Formu da yüksek ama Beşiktaş takımı derbilerin havası da başka. O bambaşka işte iki tane derbi yaşamış adam.
Harbi Tabii.
Biz yıllarca gittik her maça, doğru mu derbilere? Derbinin favorisi yok.
Yok tabii canım.
Ama Beşiktaş gidip yenip de gelebilir Galatasaray.
Ne olacağı da belli olmaz. Top gireceği zaman bilemezsin.
Ha yenip gelebilir Beşiktaş. Abi bilemezsin.
Hangi ne zaman gireceğini bilemezsin topu.
Ama abi hocalarımız
En az üç olurdu. Yani yarın bunun yorumunu yapalım biz.
tamam.
Evet.
Yapalım.
Maçı konuşalım bir eline boyuna.
Yarın konuşalım. Tamam. Doğru.
Takımları böyle alalım. E, kadroları üzerinden bir analiz yapalım ondan sonra.
Tamam doğru. Yarın yapalım. Çok iyi olur.
Yapalım tabii.
Ee, senin Gökmen abi Beşiktaş'la ilgili söylemek istediğin bir şey var mı? Yani oynadığı oyun sana ne derece keyif veriyor?
Ya şimdi
Kimleri beğeniyorsun? Problemleri nerede?
vallahi şöyle, bütün takımlarda bir sorun var. Kaleci ve defans oyuncuları arasındaki hani takımı geriden e, oyun başlatma diye giriyorlar.
Oyun başlatma.
O kadar büyük hatalar yapıyorlar ki Galatasaray'da da aynı, Fener'de de aynı, Beşiktaş'ta da aynı. Bundan vazgeçmeleri lazım. Yani ileri doğru topu taşıyacaksın, atacaksın yahut da öyle enteresan ki defans arasına koşu yapan çocuklar var. Hızlı oyuncular falan var. Abi adam yirmi metre otuz metre önüne top atmıyor ya. Görmüyor mu, bakmıyor mu anlamıyorum ki.
Abi o değil. Şimdi Konya'nın yediği ikinci golde adam soldan defans oyuncusu kendi arkadaşına verdi. Adam böyle bekliyor. Ya adam dalmış halde, aklına başka bir şey geldi. Ya ailesi geldi ya başka bir şey. Adam adam koptu.
Orada değil yani, oyunda değil.
Değil, kop.
Bak ya topa hamle yapsa Muçi araya girmeyecek.
Yok o
Girmeyecek.
Muçi nereden geldi? on beş metre depar attı. Adam böyle bakıyor. Ya ben inanamıyorum. Bu adamlar nasıl Süper Lig oyuncusu olmuşlar ya.
Neler o?
ya Galatasaray'da
Bunlar nasıl
Gördün mü sen? Bak ağır çekimde de izledim defalarca.
Tabii tabii koptu koptu, doğru söylüyor.
koptu koptu.
Adam hiçbir hamle yapmadı ya.
O anda yoktu orada sanki.
Yok da aynen o adam o anda maçtan uzaklaşmış.
O da.
Kendini bence e, Tom, Tom Cruise'un bir filminde görmüş.
Neredeyim diyordu. E, olabilir.
bu defans oyuncuların bir kere en büyük en büyük yani yapması gereken şey şu: çevre kontrolü iyi yapacaklar.
Ya ya da Joker filmine, filmine mi gidecekti anlamadım ben.
Kademe anlayışını iyi yapacaklar. Devamlı da konuşacaklar. Arkanda, önünde, yanında, sağında, solunda.
Mesela Samsun'un yediği gol, ilk gol. Ya arkadaki yükselen adam bana bırak diye, yani onlar iki yabancı bağırması gerekmiyor mu?
Bağıracak ya. Bana bırak diyeceksin. Ama onlar anlaşamıyor bile. Bir İngilizce belki İtalyanca bilir.